Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümde görüyorsunuz bir sürü bakım eşyaları var. Ve ben bunları e, kullanarak bakım yapacağım ve bunu da size göstereceğim. E, şimdi kameranın ışığını bir dakika arkadaşlar. Hemen bir şey yapacağım. Hı. Şöyle hemen koyalım. Hı. Ee, şimdi ilk yapacağım saçımı taramak olacak. İki tane tarak var. Şöyle bir e, şu taraktan bir de şu taraktan arkadaşlar. İlk şundan tarayacağım e, iyice düzleştirmek için ve buna da küçük e, ayrıntıları yapacağım böyle. E, şimdi şuraya e, nasıl çeksem? Şöyle. Evet, şöyle çekebilirim. Şimdi saçımı bakıyorum ayrılmış mı arkadaşlar? Saçım zaten ortadan ikiye ayrılmış arkadaşlar. Ben sadece tarayacağım şimdi. Böyle saçımı tarayınca kıvır kıvır oluyor. Biraz dalgalı oluyor. O yüzden e, yavaş tarayacağım. Yani elektrikli çarpmasını engelleyeceğim. E, birazdan da bu e, şey bakım eşyalarının nasıl olduğunu tanıtacağım size. Yani adlarını tanıtacağım. Çünkü bir sürü çeşitli bakım eşyaları var. Tabii biz bunları bakım eşyası olarak kullanmıyoruz. Ee, ben bakım eşyası diye çıkardım. Bir sürü yerlerden bir şeyler aldım işte. Vestiyerden falan. Bu arada kullandığım eşyaları şu kenara koyuyorum arkadaşlar ki yer kaplamasın. Şimdi saçımı taradım ve e, kulağımın arkasına <laughs> koydum. Bir şey unuttum arkadaşlar. Burada bir tane e, saç eldiveni var. Nasıl desem yani bir boya yaparken falan elinize eldiven takıyorsunuz. Ben de bu eldivenlerden takacağım. Bakımım güzel olsun diye. Çok saçma bir şey ama ne de yapacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle elime şey yapıyorum. Takıyorum. Elim küçük olduğu için de birazcık ondan olmuyor. Şöyle yapayım. Hı, taktım arkadaşlar eldivenlerimi. Bunu da koyuyorum şöyle. Çok ses çıkıyor. Hı. Artık buraya getirebilirim. E, saçım taradığına göre arkadaşlar e, Ne yapayım? Burada peçetem var. E, krem süreceğim. Burada bir sürü kremler var, görüyorsunuz. Bu kremlerden sürünce buralarımı böyle saçıma değen yerler olursa, kaşıma değen yerler olursa falan onları sileceğim. Şimdi bence ben e, eşyaları tanıtayım, sonra başlayayım diye düşünüyorum. Burada bir peçetem var dediğim gibi. E, burada Avon'un, görüyorsunuz, Avon'un bir tane kremi var. Ne diye? Kare diye galiba. Onu bize teyzem hediye etmişti. Ee, burada böyle şeyler var. Hmm, yıldızlar var. Böyle kırmızı bir tane krem karenin Avon diye markası var. Şimdi ben ilk bunu süreceğim. <laughs> Çünkü çok merak ediyorum. Teyzem aldığı için daha ilk sürüyorum. Şöyle yüzüme buralarına sürüyorum. Fazla sürmüyorum çünkü arkadaşlar üstüne bazı kremler daha süreceğim. Böyle. Bu kadar sürdüm ve kapatıyorum arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Elimde eldiven olduğu için fazla şey olmuyor arkadaşlar. Kapanmıyor. Ama ben yine de azıcık kapattım. E bunu nasıl süreceğim? Elimde eldiven var diyorsunuz. Eldivenle süreceğim. Zaten biraz da onun için taktım eldiveni. Elime yapışmasın diye. Çünkü elime süreceğim bazı kremler de var özel olan. Ben şimdi bunu böyle <laughs> küçük küçük yayarak çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Sürüyorum. Zaten eldivene de geçmiyor arkadaşlar. Şöyle parmağımla yayıyorum. Sonra çenemi yayıyorum. Çeneme de sürdüm. Her bölgeme sürdüm ki yayılsın diye arkadaşlar. Şöyle. Ee, eldiven kayıyor. Biliyorsunuz e, bu bakımları baya baya e, artık çok yapmaya başlayacağız. Çünkü koronavirüsü geldi arkadaşlar. Koronavirüsü geldiği için de baya çok bakım yapmalıyız ellerimize, yüzümüze falan. Ve dışarıdan gelince de e, ellerimizi kesinlikle yıkamalıyız diye düşünüyorum. Yıkamazsak ağzımıza falan değdirince e, kötü olabilir. Burada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi kolonyam var. Bunu bütün kremleri sürdükten sonra süreceğim. Böyle bir kolonyam var. Bunu yaydıktan sonra, yani bu bütün kremleri yaydıktan sonra bunu süreceğim. Eyüp Sabri Tuncer diye bir kolonya var. Limonlu galiba. Çok güzel kokuyor herhalde. Bakacağım şimdi ben. Yani aynı aynı bütün e, bayramlarda sürdüğümüz kolonya. Biliyorsunuz ki e, E, neydi adı? <clears throat> Koronavirüsü geldiği için e, şeyler, kolonyalar çok pahalı olmaya başladı. O yüzden erkenden al- alıyoruz. Bir bidon falan aldık şu kadar arkadaşlar. O bitince yani bu cam şişe bitince oradan dolduruyoruz ki bitmesin. E, şimdi şu vazelini dudaklarıma süreceğim. <laughs> Parlasın diye. Şimdi o yüzden şunu süreceğim arkadaşlar kremime. Bu Nivea. Evet, Nivea. Şöyle bunu alıyorum. Böyle. Bundan biraz çok süreceğim çünkü bu e, normal krem yani. Bu sürülecek krem. Evet, sürdüm bunu da. Sürdüğüme göre. Ay, elim biraz pislendi arkadaşlar. O yüzden şey sürdüm zaten. Bunu da kenara koyuyoruz. O yüzden eldiven taktım. Pisleneceğini biliyordum çünkü elimin. Biraz şöyle alayım. Şimdi bunu da sürüyorum. Üste krem sürmesem mi acaba? Olsun ama. Yine de <laughs> koronavirüsü geldiği için sürüyorum. Hmm. Dudağıma girecekti. Ağzımın içine girecekti. Gözümü kapatıyorum. Çünkü gözüme girerse çok acıtıyor. Hem de kremler arkadaşlar. Bakın burama saçıma girdi bu arada. Kremler yüzümüzü beyazlatıyor arkadaşlar. O yüzden biraz fazla krem sürebilirim. Yüzüm yanıyor şu an. Böyle sürüyorum arkadaşlar <laughs> elime. Her yerime sürdüm galiba. Başka bir yer kalmadı. Saçım şuraları, kaşlarımı sileceğim. Dudağımı da süreceğim, e, sileceğim. Çünkü dudağıma vazelinden süreceğim arkadaşlar. Evet. <laughs> Bunu buraya koyabiliriz. Bunu kullandım peçete ama oraya koymuyorum. Çünkü arkadaşlar e, bunu baya baya kullanacağım. Mesela buralarıma falan e, bulaşınca onu kullanacağım. E, şimdi vazelinime sürüyorum. Dudağıma süreceğim vazelini. Vazelin benzin kokuyor. İğrenç kokuyor. Ben benzin kokusunu severim ama bu kötü bir koku. Benzin. Hı.
Çok sürdüm. Hı hı. Biraz şuraları taşanları siliyorum hemen. <clears throat>
Lavanta yağını çok harcamasın.
Kenarlarını siliyorum. Böyle oldu arkadaşlar yüzümün kremini de. Bence çok güzel gidiyor. Ve en son halimi size göstereceğim. Sadece yüzüme de yapmayacağım arkadaşlar bakımı. Ee, şey, ellerimi çıkarıp en son ellerim bu pudralı olduğu için ellerimi yıkayacağım. Sonra ellerime de bu kremden süreceğim. Krem çok güzel çünkü çok güzel de kokuyor. Şöyle koyuyorum. Ay düştü. Ben onu heh, koy. Biraz sakarlık oluyor çünkü kremi düşürdüm. Hı. Bu vazelini de attık. Evet. Şimdi burada parfüm var, kolonya var ve saç düzleştirici var. O saç düzleştiricisi değil ama e, saçımın bazı yerleri böyle kırışıyor. Onları şey yapacağım. Düzelteceğim onu en son. Burada lavanta yağı var. Bu e, şey yüzüme yüze sürülüyor. Elleri falan sürülüyor arkadaşlar. Kulaklarının arkasına sürülüyor. Bu e, hem huzurlu durum, huz, e, huzurla durmanız için hem de e, böyle güzel koku olması için oluyor. Güzel bir kokusu var ama çok sürerseniz çok acı bir kokusu oluyor. Ben bundan şöyle buralarıma süreceğim azıcık. Eh, çok acı. Ama güzel bir kokuyor arkadaşlar. Elime damla. Ay ay. Hemen peçetemizi alıyoruz. Yere damlat biraz. Evet. Hemen lavantamızın kapağını kapattık. Şuraya koyuyoruz. Gel buraya, gel gel gel. Bunları kullanacağım arkadaşlar şimdi. Çünkü diğerlerini kullandım, bitti. Olur mu? Azıcık şöyle lavantaya sürüyorum. Parlatıyor. Bakın buradan gözükünce parlıyor. Kulaklarımın arkasına da süreceğim.
Hı. Bitti. Şimdi böyle bir yüzüm oldu. Kaşlarımın üstünü buna tarayacağım. <laughs> Biraz güzel bakım yapmak istiyorum. Şu kalın tarafı var, ince tarafı var arkadaşlar. Ben e, ince tarafıyla kaşımı düzelteceğim. Tarayacağım kaşımı. Şöyle biraz. Eh, gözüm, gözüme bir şey kaçtı. Krem kaçtı gözüme, çok acıyor. Şu ince tarafıyla kaşımı yapacağım. Evet, oldu kaşım. Böyle görüyorsunuz. Şimdi sıra parfüm ve bunda kaldı. Saçımın ince yerlerini, yani kabaran yerlerini tarıyorum. Hemen düzleştirdim. Düzleşti arkadaşlar ama şimdi ben saçımı böyle arkaya atacağım. Şuradan büyük tarağımı alıyorum. Arkaya atıyorum. Evet, böyle oldu. Şimdi e, bunu da kullandığımıza göre buraya atıyoruz. Bu kolonyamdan sürüyorum. Bunu e, şey bunu çıkarıp bakın elim pudralı oldu. Elimi çırpacağım. Hadi. Atıyorum arkadaşlar. Elimi çırpıyorum. Peçeteye de sileceğim elimi. Elime kolonya süreceğim için. Elim pudrası gitti. Biraz da pudralı olsun çünkü elim yumuşasın diye, bebek pudrası alsın diye. Elime biraz kolonya döküyorum. Şöyle yere damlasın diye. Elimin yaraları acıyor. Hı. Her yerine elime sürüyorum. Elimde küçük küçük hamurlar oluşmaya başladı. Çünkü e, pudra da olduğu için, pudra un gibi olduğu için suyla karışınca da biraz un gibi oluyor. O yüzden ellerimi böyle yapıyorum. Güzel koktu. Biraz pudra kötü kokuyor ama olsun yine de kapatıyorum bunu. Bunu buraya atıyorum. Ortada bu kaldı. Parfümü de sıkıyorum.
<laughs> Çok güzel kokuyor. Biraz ellerime bundan süreceğim. Bundan sürdüm elime. Şöyle içine ve dışına. İçine ve dışına. Çok güzel kokuyor. Hep bunu koklamak isterim. Böyle kapatıyorum. Gözlerimin altı e, morarıktı. Yani kararmıştı. Yeni uyanınca falan oluyor. E, onları geçirdi krem. Ve elime de kremimi sürüyorum. Dediler gibi yaptım. Şöyle kolonya sürünce aman <laughs> yapıyorlar ya. Ben de öyle yaptım. Elime sıvalı. Bence güzel bakım oldu. Ee, sabah kalktı, kalkınca yüzüm bembeyaz oldu. Böyle bir bakım yapmak istedim. Şimdi bütün eşyaları yine buraya dizeceğim. Belki siz de benim aynı eşyalarımla yaparsınız diye koyacağım. Kolonya, krem ama Avon'un kremi, böyle bir krem. Ee, sonra parfüm. Parfümü en son azıcık sıkıyorum. Ee, saçın tellerini güzelleştirmek için tarak ve peçete. Lavanta yağı. Sizde olmayabilir ama siz sadece parfüm kullanabilirsiniz. Lavanta yağı var. Sonra vazelin var. Sonra ellere <laughs> pudra olması için eldiven var. Pis olmaması için eldiven var. Burada ve yanında bir tane krem var. E, bakımım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. E, ben bu bakımı her gün yapmıyorum. Bazı mesela haftalar ha, hafta hafta yap yaptığım günler oluyor. Bazen yüzüm çok kötü olunca bir gün içinde bile yapabiliyorum. E, böyle bazı günler bakımımızı yapmamız gerekiyor. Yapmazsak yüzümüz çok kötü olabilir ya da ellerimiz, sadece yüzümüzde değil. <laughs> E, şu an kendimi çok iyi hissediyorum böyle konuştuktan sonra. E, bakın bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de yaparsınız ve yüzünüz güzelleşir. E, bu kadardı. Görüşürüz.